Arda, biz taksi binmeye geldik arkadaşlar. Yusuf şimdi bir taksiye binecek. Sen neden korkuyorsun Yade? Jetonumuzu takalım hemen. Yusuf taksiyle gitsin bakalım. Evet, Yusuf'un taksisi. Işıkları da yanıyor. Yadeciğim binmek ister misin abinin yanına? Neden korktun? Yade binmek istemiyormuş. Yade, sen sür taksini. Yusuf, Yusuf ısrarla kardeşini istiyor ama o gelmek istemiyormuş. Neden sen de gitmiyorsun abinin yanına binmiyorsun? Tamam, seni parka götüreceğim. Sen sür taksini bakalım Yusuf. Sür bakalım taksini. Direksiyonunu kullan Yusuf. Evet, sür bakalım. Sür sür. Sonra uçağa da binelim mi? Hoşuna gitti mi taksi? Yusuf, taksi hoşuna gitti mi? Taksi hoşuna gitti mi Yusuf? Güzel mi? Ne var? O da başka bir oyun. Sen neden taksiye binmiyorsun Yade? Bak Yusuf taksisini sürüyor. Sür bakalım. Nereye gidiyor taksi? Taksi nereye gidiyor? Efendim? Bu taksi nereye gidiyor şoför bey? Durdu. Hadi öbürlerine binelim. Hadi gel öbürlerine binelim. Şuna binelim mi? Şuna binmek ister misin? Tamam in hadi ona binelim. Motosiklete mi binmek istiyorsun? Tamam. Hangisine binmek istiyorsun? Onu mu yapalım? Peki onu yapalım. Uçağa mı binmek istiyorsun? Hadi binelim uçağa. Bin bakalım uçağa. Hadi bakalım kaptan pilot. Evet, Yusuf Arda uçağa biniyor. Kapağını da kapattı. Şimdi çalıştıralım. Çalıştır bakalım uçağı kaptan. Oo! Güzel mi Yusuf? Oo, uçak havalandı. Helikopter gidiyor. Çok güzel. Çok güzel Yusuf. Anneye bak. El sallar mısın arkadaşlara? Arkadaşlarımıza el salla. Ya hadi sen de binmek istiyor musun uçağa? Ona mı binmek istiyorsun? Tamam. Yusuf'un uçağı bitti böyle. Yusuf Arda. Ya hadi oradan çekilir misin anneciğim? Evet abi iniyor bak bak helikopter iniyor. Yusuf'un helikopteri dönüyor. Çevir çevir direksiyonu. Aferin benim oğluma. Yusuf Arda çok güzel helikopter kullanıyor. Oo yukarı çıkıyor Yusuf. Tamam makineyi de süreriz. Bakalım şu kaptana.
Jeton. Jeton tamam. Ona jeton atarız. Oo, kaptan. Duruyor mu? Şarjı mı bitiyor uçağın? Yusuf. Bitti mi? Şimdi başka bir şey bile. Neye binmek istersin? Tamam hadi gel makine yapalım. Evet Yusuf Arda bunu oynamak istiyor. Evet hadi bakalım bas bakalım düğmeye oğlum. Aferin bakalım alabilecek mi Yusuf? Bakalım oyuncağını alabilecek mi? Bakalım aldı. Şampiyon. Yusuf aferin sana oğlum. Al oradan oyuncağını, bak oraya düştü oyuncağın. Bak nereye düştü. Ya benim oğluma aferin. Şimdi neye binelim?
Bir daha.
Neye binmek istersin? Bir daha mı ondan yapalım? Peki tamam. Jeton alalım bir daha ondan yapalım. Taksiyi çalıştırayım mı anneciğim? Binmek istiyor musun? Neye bineceksin? Ama sen neden çalıştırınca korkuyorsun Yade? Çalıştırınca neden korkuyorsun anneciğim? Yusuf orada bir arkadaş buldu. Biz de jetonu bekliyoruz. Biz at bakalım jetonunu. At bakalım. Evet. Hadi bakalım alabilecek misin Yusuf oyuncak? Hadi bakalım alabilecek misin? Hadi bakalım al bir tane oyuncak Yusuf. Bakalım bu sefer alabilecek mi?
Hayır.
Aa, bu sefer olmadı.
Bana bir kere geldi ama yılda bir geldi.
Bu sefer olmadı.
Ben şimdi ben de...
Bir kere daha denemek istiyor musun Yusuf?
Hayır.
Jeton istiyor musun bir tane daha? Ne istiyorsun? Neye binmek istiyorsun? Makineye mi istiyorsun? Al o zaman jetonunu. Al bakalım jetonunu. Hadi bakalım. Yap bakalım yapabilecek mi bu sefer? Şansını Yusuf Arda bir daha deniyor. Hadi bakalım dene bakalım şansını. Alabilecek mi bakalım benim oğlum? Alabilecek mi acaba? Aa, alamadı. Olsun. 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 Pa- parayla değil jetonla çalışıyor bunlar. Efendim sen ne istiyorsun Yadeciğim? Motora mı binmek istiyorsun? Evet Yusuf şimdi bu arabaya binmek istiyor. Kendini sallama, jeton verelim. Jeton verelim Yusuf'a. At bakalım jetonunu Yusuf. Araban çalışsın. Yusuf'un arabası çalışsın. İşte çalıştı. İşte çalıştı Yusuf'un arabası. Evet, nereye gidiyorsun oğlum? Ben gelemem, ben seni çekiyorum.
Sür bakalım arabanı. Eğlenceli mi Yusuf? Yusuf eğlenceli mi? Binecek misin abinin yanına Yade? Yade binmek istiyor musun abinin yanına? Binecek misin? Korkacak bir şey yok ki anneciğim. Arkadaşlara bay bay deyin oğlum. Sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Yadeciğim.